Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte çember ve daire konumuzu işleyeceğiz. Yalnız ben bu konumuzu arkadaşlar iki parçada anlatacağım. Bir tanesinde çemberde merkez açı ve çember parçasının uzunluğunu bulmayı öğreneceğiz. Diğer dersimizde de daire ve daire diliminin alanını bulmayı öğreneceğiz. Hazırsanız şimdi bu dersimizde sizlerle çemberde merkez açıyı bulmadan başlayalım. Arkadaşlar, çemberde merkez açıyı geçmeden önce öncelikle sizlere yay kavramından bahsetmek istiyorum. Çember üzerinde iki nokta arasında kalan çember parçasına biz yay diyoruz ve diyelim ki bir AB yayımız varsa bunu biz AB'nin üzerine yay şeklinde bir çizgi çizerek sembol olarak gösteriyoruz. Köşesi, şimdi gelelim merkez açıya. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir. Adı üstünde açımızın köşesi merkezde olacak. Bu yüzden de ona merkez açısı diyoruz. Merkez açımızın ölçüsü de gördüğü yayın ölçüsüne eşittir arkadaşlar. Soruları çözerken bilmemiz gereken en önemli kural bu. Yani diyelim ki bir çemberimiz var ve bir ABC yayımız var. Burada arkadaşlar görmüş olduğumuz AOC açısındaki şu merkezde görmüş olduğumuz açı bizim neyse AOC açımızın ölçüsü diyelim ki x olsun. X derece ise o zaman gördüğü yayın, bu açının gördüğü yayın, görmüş olduğunuz pembeyle gösterilen yayın ölçüsüne eşit olacak arkadaşlar. Yani burası da x derece olacak diyoruz. Çemberimizin tamamı arkadaşlar bildiğiniz üzere 360 derecedir. Merkez açı doğru açı olduğunda bu açının gördüğü yaya yarım çember yayı veya yarım çember denir. Yani arkadaşlar şöyle bir çemberimiz var. Merkez açım benim şu şekilde doğru açı şeklinde olmuş. Burası 180 derece biliyorsunuz ki. O zaman ben burada 180 derece olduğu için aslında çemberi iki eş parçaya bölmüş oldum. Yani yarımı elde etmiş oldum. Bu nedenle de gördüğü yaya biz yarım çember yayı veya yarım çember diyoruz. Yarım çember yayının ölçüsü de arkadaşlar doğru açımız 180 dereceydi biliyorsunuz. Merkez açının ölçüsü de o zaman gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğundan dolayı 180 derece olacak. Şimdi sizlerle hemen örneklerimize başlayalım. Aşağıdaki O merkezli çemberde OAC açısı 55 derece olduğuna göre COA açısı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar O merkezli bir çemberimiz var. Şurada merkezden çizilen doğru parçaları bizim yarıçapımız oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki çizilmiş olan üçgenimizin kenar uzunlukları birbirine eşit olmuş oldu. Yani ikizkenar üçgen olmuş oldu. O halde 55 derece ise ben buraya da 55 derece diyebilirim. Ve 55 55 110 derece oldu. Üçgenin iç açıları toplamı da biliyorsunuz 180 dereceydi. 180 dereceden de 110 dereceyi çıkarırsak arkadaşlar COA açısını 70 derece olarak bulmuş olduk.
Aşağıdaki O merkezli çemberde AOB açısı 2x artı 25 derece ve AB yayının ölçüsü 157 dereceymiş. Buraya yazalım. Buna göre x kaç derecedir diyor. Arkadaşlar O açısının merkez açı olduğunu biliyoruz. Yani o zaman ne diyeceğim? 2x artı 25 derece gördüğü yayın ölçüsüne eşit olacak. Yani buradan bir denklem yazarsak 2x artı 25 eşittir 157 diyebiliriz. Buradan 25'i diğer tarafa atacağım. 2x eşittir 157 eksi 25 olacak. Buradan 2x eşittir 132 olacak. Her iki tarafı 2'ye bölersem de x eşittir 66 derece olarak bulunmuş olacak. Aşağıda verilen çemberin içine köşeleri çember üzerinde olacak şekilde düzgün sekizgen çizilmiştir. Buna göre CDF yayının ölçüsü kaç derecedir demiş. Arkadaşlar dilerseniz sizlerle şimdi bir O merkezli çemberimizin yarıçaplarını çizelim. Bu bir sekizgen. Her bir maviyle gösterilen içerideki şeklimiz sekizgen. Her bir köşesini şimdi O noktasıyla birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar burada çemberimizin tamamının 360 derece olduğunu biliyorduk. Görmüş olduğunuz üzere bu bir sekizgen olduğu için kaç parça yayımız oluştu bizim? A'dan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yayım var benim. Benim toplam her birine ben x dersem arkadaşlar yayımın ölçülerine. O zaman benim toplamda 8x tane yayım var. 8x toplamda 360 dereceye eşit oluyordu. Çemberin tamamı 360 olduğu için. Her iki tarafı 8'e bölersem x eşittir 45 derece oluyor. Benden istenen CDF yayının ölçüsünde, onu da farklı renkle gösterelim. CDF dediği arkadaşlar buradan buraya kadar kırmızıyla gösterdiğim yayın uzunluğu. CDF yayının uzunluğu arkadaşlar kaç tane x'e eşit? 3 tane x'in toplamına eşit. O halde x 45 derece ise 3x eşittir 3 çarpı 45 dereceden 135 derece olarak CDF yayının ölçüsü arkadaşlar bulunmuş olur diyoruz. Geldim diğer örneğime. Aşağıda verilen saat modelinde akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar yine çemberimizin tamamı 360 dereceydi. Saat olduğu için saatin 1'den 12'ye kadar olan bütün sayılarda 12 tane parçaya bölmüş oluyoruz biz saatimizin kenarlarını, yayımızı. O zaman tamamı 360 ise arkadaşlar yine az önce yaptığımız gibi düzgün sekizgende olduğu gibi şurada her birine x dersek Eşit aralık olduğu için 360 arkadaşlar 12'ye böldüğümüzde x'i biz 30 derece olarak bulmuş oluyoruz. Peki burada 12'den saat 5 olduğu için 5 ile 12 arasında olan yayımızın kaç tane olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yayımızın ölçüsünü istiyor bizden. O zaman 5x'i bulacağız. X 30 derece olduğu için 5 çarpı 30'dan 150 derece olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi çember ve çember parçasının uzunluğuna geçtik. Arkadaşlar çemberimizin yarıçap uzunluğu diyelim ki R olsun. Bu çemberin çevre uzunluğunu biz 2 çarpı pi çarpı R olarak buluyoruz. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'dir. Burada pi sayısını genellikle 3 alacağız. R de bizim çemberimizin yarıçapı olacak. ABC yayımızın uzunluğunu da bu şekilde, uzunluğu biliyorsunuz kenarlarda çizgiyle gösteriyorduk. Bu şekilde sembolle gösteriyoruz. Diyelim ki arkadaşlar çemberimizin çevresinin tamamını 2 pi r ile buluyoruz ama benden sadece bir parçasını istiyorsam o zaman diyelim ki ABC yayının ben uzunluğunu bulmak istiyorsam yarıçapımız R ve yayın gören açımız da diyelim ki alfa olsun. O zaman bizim formülümüz ABC yayının uzunluğu eşittir 2 pi r, zaten çemberimizin çevresiydi. Bir de onun parçasını bulabilmemiz için açımız alfa olduğu için alfa bölü 360 dereceyle çarptığımızda biz sadece arkadaşlar istenen parçanın uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Peki yukarıdaki o merkezli dairede gösterilen buradaki arkadaşlar boyalı daire diliminin çevresini ben bulmak istiyorum. O zaman ben bunu bulmak için ne yapacağım? Buradaki daire diliminin çevresini bulmak istiyorsak eğer arkadaşlar boyalı olan bölgedeki uzunluklarımız neler? Buradaki uzunluğumuz, buradaki uzunluğumuz ve bir de yayımızın uzunluğu var. Az önce zaten yayımızın uzunluğunu nasıl bulacağımızı söylemiştik. Nasıl buluyoruz ABC yayımızın uzunluğunu? 2 pi r, buradaki açımız diyelim ki alfa olsun. Alfa bölü 360 derece diyerek buluyoruz zaten. Bir de onlara ek olarak kenarda görmüş olduğumuz bu çizgiler eklenecek. Onlar zaten yarı çaptı. O halde arkadaşlar buradan uzunluğunu bulduktan sonra, yayımızın uzunluğunu bulduktan sonra AO uzunluğunu ve OC uzunluğunu yani yarıçapları da ekleyerek burada görmüş olduğunuz boyalı daire diliminin tamamının çevresini bulabiliriz. Şimdi örneklerimize geçelim. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerin uzunluklarını hesaplayınız demiş. Arkadaşlar çevre çemberin tamamı istendiği için 2 çarpı pi çarpı r olacak. 2 çarpı pi'yi 3 alıyorum. Yarıçapım da 6 olduğu için 2 kere 3 6, 6 kere 6'dan 36 santimetre olarak bulunacak. Buradaki çevreyi bulacak olursak yine tamamı istendiği için 2 çarpı pi çarpı r, 2 çarpı 3 çarpı 3,5, Buradan arkadaşlar 3,5 ile 2'yi çarptığımızda zaten 7 oluyor. 7 ile de 3'ü çarparsak 21 santimetre olarak çevreyi bulmuş oluyoruz. Aşağıda verilen O merkezli çemberlerdeki renkli yayların uzunluklarını hesaplayınız. Benden sadece bir parçası isteniyor. O halde ne yapıyorduk arkadaşlar? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 diyorduk. Burada arkadaşlar pi'yi yine 3 alıyorum. Yarıçapım 4 santimetre. Alfa dediğimiz yayı gören merkez açımız 90 derece bölü 360. Arkadaşlar burada sadeleştirme işlemleri yapacağız. 90 ile 360'ı sadeleştiriyorum. Her ikisini de 90'a böldüğümde 1 bölü 4 oldu. Daha sonra 4'ler de sadeleşecek. Geriye sadece 2 ve 3 kalacak. 2 kere 3'ten yayımızın uzunluğunu 6 cm olarak bulduk. Diğer çemberimize baktığımızda da çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 8. Merkez açımız 120 derece bölü 360. Buradan arkadaşlar yine sadeleştirme yapıyorum. 120'ye böldüm, 1 bölü 3 çıktı. 3'ler de birbirini götürdü. 2 ve 8 kaldı. Dolayısıyla 16 santimetre olarak yayımızın uzunluğunu bulmuş olduk. Şimdi aşağıda birim kareler üzerinde verilen boyalı şekillerin çevre uzunluğunu hesaplayınız demiş. Boyalı şekiller dediğimiz arkadaşlar şurada bir kere öncelikle şöyle yukarıda bir tane yarım daire görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şekli böldüğüm zaman benden bunun çevresini istiyor. Yani şuradaki uzunluğu istiyor. Dışarıda göstermiş olduğumuz yay. O zaman çemberin önce çevresini bulup bu bir yarım çember olduğu için ikiye böleceğiz. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r'ydi. Burada yine pi'yi 3 alırsak arkadaşlar yarı çapı da kareleri sayarak buluyoruz. Şimdi burada çemberimizin çapı 1, 2, 3, 4 birim. Yarı çapı da sadece arkadaşlar şu iki kareyi sayarsak 2 birim oluyor. 2 çarpı 3 çarpı 2'den 12 birim. Ama bu bir yarım çember olduğu için 12'yi 2'ye böldüğümüzde 6 birim olarak arkadaşlar ilk uzunluğumuzu bulmuş olduk. Peki geldim buraya. Daha sonra şurada bir uzunluğum var. Şu uzunluğumu hesaplayacağım. Bu da buradaki daireyle aynı olduğu için bakın arkadaşlar yine yarım daire, yarım çember. O yüzden yarıçapı da 2 birim olduğu için bir 6 birim de buradan gelecek. 6 birim yazalım tekrar. Bir 6 birim de buradan geldi. Ve şimdi burayı hesapladık. Burayı hesapladık. Geldik aşağıda görmüş olduğumuz çizgiye. Aşağıdaki çizgimiz yine bir yarım çember. Yarı çapını önce çemberin çevresinin tamamını bulup 2'ye bölelim. 2 çarpı 3 çarpı. Şimdi buradaki dışarıdaki çemberin yarıçapı şurası olsun. Merkezi burası olsun. Merkezi burası ise o zaman yarıçapı ne olacak arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 birim olacak.
4 birimse yarıçapı 2 çarpı 3 çarpı 4 diyoruz. 24 birim. Ama bu bir yarım çember olduğu için 24'ü 2'ye bölüyoruz. 12 birim de buradan geldi. O zaman benim 6 birim, 6 birim ve 12 birimlik toplam uzunluklarım var. Şu üçünü topladığımızda 6 artı 6 artı 12'den toplam uzunluğu 24 birim olarak bulmuş olduk. Geldim diğer örneğime. Burada da arkadaşlar boyalı şeklin çevre uzunluğunu bulacağım. Dışarıda bir dikdörtgenim var, düz çizgilerim var. Önce onun çevresini bulacağım. Sonra içeride kalan boyalı bölgenin çevresini bulacağım ve toplayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle dikdörtgenin çevresinden başlayalım. Kenar uzunluklarımız 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5 birim. Burayı sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim. O zaman bir kere dışarıdaki dikdörtgenimizin çevresi arkadaşlar 2 tane 5 var. Artı 2 tane de 10 var. 30 birim oldu. Peki hepsini topladım. Dikdörtgenin 30 birim. Bir de içeride boyalı olan çizgiler var. Boyalı bölgede olan çizgiler. Bunlar nedir arkadaşlar? Çemberdir. Çemberin çevresi kadar ben eğer bu bölgeyi, bu uzunluğu bulmuş olursam, iki tane çemberin çevresini bulursam içerideki boyalı bölgenin kenar uzunluklarını bulmuş oluyorum. O zaman 2 çarpı pi çarpı r diyorum. 2 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. Geldim yarıçapına. Şimdi arkadaşlar burası şöyle bir çizgi çizdiğimde tam burası 5 birim. Yani çapı 5 birim oluyor. O zaman çapımız 5 birimse yarı çapımız buradan 5 bölü 2 birim olmuş olacak. Yani yarısı kadar olmuş olacak. O zaman 2 çarpı pi çarpı r'den 5 bölü 2 yazıyorum. Buradan ikiler sadeleşti. 15 birim oldu. Buradaki uzunluğum 15 birim. Aynı çemberden burada da var. O zaman 15 artı 15'ten 30 birimde içerideki benim çevremin uzunluğu. Dışarıdaki dikdörtgenimizin çevresi 30'du. İçerideki çevremizin çevresi de 30. 30 artı 30'dan o halde 60 birim olarak toplam çevre uzunluğumuzu bulmuş olduk. Yarıçapı 12 cm olan O merkezli çemberde COA açımız 58 derece ve DOF açımız 42 derece olduğuna göre ABC yayının uzunluğu ile DEF yayımızın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar bizden sadece belli bir parça istendiğinde çevre formülümüz 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 dereceydi. Şimdi bunu ben her ikisine de uyarlarsam çevre eşittir 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 12 santimetre 58 bölü 360 derece Bu bizim çember ABC yayımızın uzunluğu artı 2 çarpı pi çarpı R 42 bölü 360'da bizim DOF yayımızın, DEF yayımızın uzunluğu. Şimdi ben bunların ikisini de bulmak istiyorum ama arkadaşlar şu kısım her ikisinde de ortak. O zaman ben ortak çarpan parantezini almak istiyorum. Yani şurası 36 yapıyor çarptığımızda. 36 parantezini almak istiyorum. İçeride kalanları da topluyorum. 58 artı 42 bölü 360. Buradan 36 çarpı 90, 100 bölü 360 derece olduğunu söylüyoruz. Buradan 36 ile 360'ı sadeleştirdiğimizde 10 kalır. 100 bölü 10'dan da uzunluğumuzu 10 santimetre olarak bulmuş oluyoruz. Aşağıdaki O merkez ve K merkezli çemberlerde DEF yayının uzunluğuyla ABC yayının uzunluğu eşit olduğuna göre O merkezli çemberin yarıçapının K merkezli çemberin yarıçapına oranı kaçtır? Arkadaşlar buradaki çemberimizin yarıçapı R1 olsun. K merkezli çemberimizin yarıçapı da R2 olsun. DEF yayımın uzunluğu o zaman 2 çarpı pi çarpı R1 çarpı 54 bölü 360 dereceye eşit olurken K merkezli çemberimizin ABC yayının uzunluğu da 2 çarpı pi çarpı R2 144 bölü 360 derece olacak. Şimdi burada her iki tarafta da aynı olanlar birbirine götürecek, sadeleştirecek. 360'lar da gitti. Geriye R1 çarpı 54 eşittir R2 çarpı 144 kaldı. Kimin kime oranını istiyordu? O merkezli çemberin yarıçapının K merkezli çemberin yarıçapını, yani R1'in R2 oranını istiyor. O zaman R2'yi arkadaşlar bu tarafa atarsak R1 bölü R2, 54'ü de diğer tarafa atacağız. 144 bölü 54 olarak geçti. Bunlar çarpım olduğu için bölüm olarak geçiyorlar diğer tarafa. Buradan da sadeleştirmelerimizi yaparsak her iki tarafı 18'e böldüğümüzde 8 bölü 3 olarak oranımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Geldim şimdi örneğime. Araçların hız göstergeleri aracın bir tekerleğinin bir saatte attığı tur sayısı ile tekerleğin çevresinin kilometre cinsinden değerinin çarpımının sonucunu aracın sürati olarak göstermektedir. Bu hesaplama araçların orijinal lastik çaplarına göre yapıldığından araca orijinal lastik çapından farklı bir lastik takıldığında hız göstergelerinin gösterildiği sürat ile aracın gerçek sürati farklı olmaktadır. Kaan Bey orijinal lastik çapı 55 cm olan aracına çapı 57 cm olan bir lastik takmıştır.
Buna göre Kaan Bey'in aracının hız göstergesi 110 km bölü saat gösterdiğinde aracın gerçek hızı kaç kilometre bölü saattir? Arkadaşlar hızları çaplarıyla doğru orantılı olarak değişeceği için çarpımı olduğu için doğru orantılı olarak değişecek. Dolayısıyla 55 santimetrelik çapa sahip olan bir aracın hızı 110 ise, yani iki katıysa 57 santimetrelik çapa sahip olan bir aracın tekerleğin hızı da yine iki katı olacağından 114 kilometre bölü saat olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Dairenin çevresinin uzunluğu pi sayısı ile çap uzunluğunun çarpımına eşittir. Yani pi çarpı büyük R dediğimiz R çap olduğu için arkadaşlar bu şekilde gösteriliyor. Yarı çap olduğunda da 2 çarpı pi çarpı R olarak gösteriliyor. İkisi de doğru. Yiğit tek tekerleği olan bisikletiyle ağaç hizasından harekete başlayıp doğrusal bir yol takip ederek aydınlatma direğinin hizasına gitmek istemektedir. Harekete başlayıp yarıçapı 30 cm olan bisikletin tekerleği ok yönünde 5 tam tur döndüğünde geldiği noktanın gitmek istediği noktaya olan uzaklığı 11 metredir demiş. Buna göre ağaç ile aydınlatma direği arasındaki mesafe kaç metredir diye soruyor. Arkadaşlar tekerleğimiz çember şeklinde ve bisiklet döndükçe, tekerlek döndükçe tur atarken her seferinde tekerleğin çevresi kadar yol alacak her bir tur döndüğünde. Dolayısıyla 5 tur döndüğünde bu bisikletin tekerleği 5 kez çevresi kadar ilerlemiş olacak. O halde benim öncelikle yapmam gereken çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r'den bir tur döndüğünde ne kadar ilerler onu bulacağım. 2 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. Yarıçapımız da 30 santimetreydi. 2 kere 3 6, 6 ile 30'u çarptık 180 santimetre. Bu bir turda ilerlediği. Peki 5 tam tur döndüğünde şu noktaya geliyormuş. O zaman 180 ile de arkadaşlar 180 ile de 5'i çarptığımızda 900 santimetre. Yalnız metre dediği için bunu metreye çeviriyoruz. 2 sıfır gidecek. 9 metre 5 turda ilerlediği yol. Yani buradan bu noktaya gelene kadar geldiği yol 9 metreymiş arkadaşlar. Peki toplam yolun uzunluğunu sorduğu için 9 artı 11'den de toplam uzunluğumuzu 20 metre olarak bulmuş olduk. Diğer örneğimiz dairenin çevresinin uzunluğu pi sayısıyla çap uzunluğunun çarpımına eşittir. Aşağıdaki oyuncakta ayrıt uzunluğu 2 cm olan küp, şuradaki uzunluğumuz 2 santimetreymiş.
Kırmızı çubuk üzerinde hareket ettirilerek bir destek ayağından diğerine bu şekilde götürülmekteymiş. Kırmızı çubuk 15 cm uzunluğunda iki destek çubuğu ve yarıçapları 5 cm olan 3 tane yarım çemberden oluşmaktadır. Yarıçapları 5 santimetreymiş her birinin. Buna göre ikinci destek ayağında üzerinde duran bir küp birinci destek ayağı üzerine taşındığında kaç santimetre yol alır? Arkadaşlar buradan alınıp bu şekilde yolları takip ederek birinci destek ayağını götürüyormuş. Ne kadar ilerler bize onu soruyor. O halde ne yapmam lazım benim? Öncelikle şu uzunluğum 2 santimetre kendi uzunluğu olduğu için, tamamı da 15 santimetre olduğu için buranın şurada gitmesi gereken mesafe bir kere 13 santimetre. Zaten 2 santimetre yukarıda destek ayağından. O halde buradan 13 santimetre gidecek. Buradan ne kadar gidecek? Yarım çemberimizin çevresi kadar gidecek. O halde çevre 2 çarpı pi çarpı r'den arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 5'ti. 30 santimetre eğer bu tam bir çember olsaydı. Ama bu bir yarım çember olduğu için 30'u da 2'ye bölüyoruz. 15 santimetre yarım çemberlerin üzerine gideceği uzunluk. Buradan buraya kadar olan uzunluğumuz 15 santimetre oldu. Aynı çember olduğu için yine yarım çember, buradaki uzunluğumuz da 15 santimetre. Yine bu şekilde yarım çember olduğu için 15 santimetre ve son olarak A noktasından destek ayağına kadar gideceği 15 santimetrelik yolumuz var. O halde toplarsak bütün uzunluklarımızı 13 artı 15, 15, 15, 15. 4 tane 15'imiz var. 15, 30, 45, 60 yapar. 13 artı 60'tan da 73 santimetre yol alacağını söylemiş oluruz. Arkadaşlar benim sizlere çemberin çevresiyle ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili PDF dokümanına da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.